Evet, burada sinüs x bölü x fonksiyon grafiğini görüyorsunuz. Bunun x sıfıra giderken, yani limit x sıfıra giderken sin x bölü x'in değerini bakacağız. Sıfıra biliyorsunuz sağdan ve soldan yaklaşıyorduk. Sağdan sıfıra çok yakın değerlerle geliyorsunuz. Fonksiyonunuz aldığı değer bir. Soldan yine bir. O halde limiti birdir diyoruz. Normalde x sıfıra giderken siz limitte yerine koyduğunuzda sin sıfır bölü sıfır, sin sıfır sıfırdı. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bu belirsizliğin kaldırılabildiğini bir önceki videomuzda görmüştük. sıfır bölü sıfır belirsizliğini trigonometride nasıl kullanacağız? Şimdi bu videomda bunun üzerinde duracağız ve bunun ispatını göstermek istiyorum. Aslında grafikte de çok rahatlıkla limitinin bir olduğunu gördük. Evet, şimdi bu teoremin ispatını şu şekilde sizlerle yapmaya çalışalım. Biliyorsunuz ispat yapmak aslında konuyu çok daha iyi keşfetmek anlamına geliyor. Şimdi birim çember çizdiniz. Orijin merkezi yarıçapı bir birim olan çemberdi. O halde şu noktaya A noktası dersem bir virgül sıfır noktasıdır A noktası. A noktasından birim çembere teğet çizdiğinizde hatırlıyorsunuz x eşit bir doğrusudur ve buna aslında tanjant ekseni dediğimizde biliyorsunuz. Şimdi ben x radyanlık şöyle bir açı alıyorum. Bu x eşit bir yani tanjant ekseni kestiği noktaya C noktası, birim çemberi kestiği noktaya da P noktası diyorum. Şimdi buradan şu şekilde P noktasından dikme iniyorum. Hipotenüsü bir. O halde şu uzunluk P H diyelim. P H sin x'tir. Sin x karşı bölü hipotenüs. O halde burası sin x. Aynı şekilde bu da diktir. Şu üçgende A, O, C üçgeninde e, A C uzunluğunun da ne diyeceğiz? Şu uzunluk bir birim. O A çünkü yarıçap kadar. O halde A C uzunluğu da tanjant. Tanjant x karşı bölü komşuydu. O halde şu uzunluk tanjant kadardır. Bir şey daha burada vurgulamak istiyorum. O da A P yay uzunluğu. Şu yay uzunluğu. Bu yay uzunluğu şöyle yazalım. Uzunluk varsa radyan var demiştik hatırlıyorsanız. Derece değil de radyandan, ki genelde biz trigonometride radyandan anlatıyoruz. Yay uzunluğunun, gördüğü yay uzunluğunun yarıçapa bölümü size neyi verecektir? Açıyı radyan cinsinden verecektir. O halde burada gördüğü yay uzunluğu Yarıçapı oranı neyi verecektir? A P yay uzunluğunu size verecektir. Çünkü iki pi r çevreydi. R'ye böldüğünüzde tam açı iki pi radyan çıkıyordu. Hatırlıyorsunuz. O halde A P yay uzunluğunun nereye oranı? Yarıçapa oranı size uzunluğunu verecektir. Yani A P yay uzunluğu x birim olacaktır. X birim kadardır. Şimdi burada da şunu sizinle çok rahatlıkla sin x x'ten küçük olduğunu, şu uzunluğun x birimden küçük, o da tanjanttan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Ben x bölü sin x arıyorum. Sin x biliyorsunuz birinci bölgede pozitiftir. Hatta ikinci bölgede de. O halde sin x'e bölelim mi her tarafı? Pozitif olunca yön değişmiyor. Ve şuradan bir x bölü sin x, bakın benim aradığım oydu zaten. Tanjant sin bölü kos'tur. Sinler gider, bir bölü cos x kalır. Her tarafın limitini alıyorum. Demek ki karekök gibi her tarafını alıyordunuz eşitsizlik bozulmadan. Burada da limit alabilirsiniz. Nereye gidiyor limit? X sıfıra giderken bir, limit x sıfıra giderken x bölü sin x, limit x sıfıra giderken bir bölü cos x'tir. birin limiti, sabit terimin limiti direkt kendisi. Yani buradan bir geliyor. X yerine sıfırı koydunuz. Bu bir bölü cos sıfır, cos sıfır da bir, yani bir. Biz biliyorsunuz ikinci videoda limit konusunu anlatırken sandviç teoreminden bahsetmiştik. Ee, sıkıştırma. İşte burada birden küçük, birden o halde limiti nereye eşittir direkt? Bunun limiti birdir diyoruz. Yani ispatımız tamam. Buradan o zaman sonuçlar çıkaralım. Gelin beraber sonuç bir diyelim. Sonuç. Biz şimdi limit x sıfıra giderken x bölü sin x'in bir olduğunu biliyoruz. Acaba sin x bölü x de nedir? Onu bulalım. Şunun değeri de birdir. Neden? Çünkü şunu hepimiz biliyoruz. Bu ifade aslında şuna eşittir. Bakın sin x bölü x bir bölü x bölü sin x'tir. Birinci aynı, ikinciyi ters çevirdiğinizde aynı. İfadeyi bozmadım. Ama buradan biliyorsunuz bölümün limiti ayrı ayrı yazılabiliyordu. Ve çıkan sonuca bakarsanız şunu zaten yukarıda ispatını yaptık. bir olduğunu biliyoruz. E, birin limiti de bir. bir bölü bir sonuç bir. O halde sin x bölü x'in limit x sıfıra giderken de sonucu bir olduğunu söylüyoruz. Aynen devam edelim. Tanjant için de geçerli. X sıfıra giderken tanjant x bölü x de nedir diyeceğiz? birdir. Neden? Şimdi onu da gösterelim.
Tanjant sin bölü kos'tur. Sin bölü kos. Birinci aynen ikinci, neyse hadi yazalım. Bir aşama daha gösterelim. Şöyle. bir bölü x, x aşağıda kalır. Ben bunu da tabii ki nasıl yazacağım? Artık sin x bölü x'in şunun bir olduğunu biliyorum. Burada da onu görüyorum. O halde bunu çarpmada da ayırabildiğimi biliyorsunuz. Siz tabii bunları daha pratik bir şekilde yapacaksınız. Ben şimdi göstermek adına hepsini aşama aşama yazıyorum. Ne öğrendik? Buranın bir olduğunu öğrendik. O halde sıfırı da yerine koyarsak bir çarpı bir bölü cos sıfır bir, yani bir çarpı bir sonuç birdir. O halde tanjant x bölü x'in de buradan şunu da size bırakacağım ispatını. X bölü tanjant x de birdir. Bunu da artık siz çok rahatlıkla gösterebilirsiniz. Aynen burada yaptığımız gibi. İkinci sonuç olarak da şimdi birinciyi yaptık. Sonuçlardan ikideyiz. Bundan sonra limit x a'ya giderken sinüs fx bölü fx'in bir olduğunu ya da fx bölü sin fx yine limit x a'ya giderken bir, ama burada şunu yazmam lazım. Fx fonksiyonu için limit x a'ya giderken fx sıfır olmak şartıyla bunu yapabilirsiniz. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğini olması gerekiyor. Ve e, demek ki sinüsün içindeki fx de burası aynı ve sonucun bir olduğunu söyledik. Aynı şey tanjant için de geçerli olacak. Buradan iki diyelim. Onu da şu şekilde söyleyelim. Limit x burada yine sıfıra giderken olsun. Sin ax bölü bx. A bölü b'dir diyeceğiz. Nedenini şu şekilde göstereyim. Bunu tabii diğerleri için, tanjant için, kosin, e, sinüsün işte bx bölü sin ax olsaydı b bölü a olacak gibi bunların hepsi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ispatını şu şekilde yapabilirsiniz. Biraz önce öğrendim yukarıdaki sin fx bölü fx. Yani şurada ax'i bulabilsem bunun içinde ne ile çarpmam lazım ax'i elde edebilmek için? Siz ifadeyi bozmayacaksınız. Yukarıyı ve aşağıyı aynı yapacaksınız. A bölü B ile yukarı ve aşağıyı çarparsanız eşitliği ifadeyi bozmamış olursunuz. Ama çok önemli bir şey yapmış oluruz. Şurası artık sin ax bölü ax. Limit x sıfıra giderken, yani aynen fx X a'ya giderken sıfır demiştik. Hepsini sağlıyor. O halde buradan direkt birdir. Yani sonuç a bölü b'dir şeklinde bunları çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine limit x sıfıra giderken bu sefer tanjantı göstereyim. Aynı şey sinüs için geçerli. Çünkü bütün özellikleri bakın kendimiz çıkarabiliyoruz. Burada da ne yapacağız? Aynı şu şekilde gidebilirim. Tanjant ax, bu sinüs için geçerli olan tanjant için de geçerli dedik. Aşağıda ax'i bulmam lazım. Bu ifadeyi siz şimdi böyle yazarsanız bir ax ile de yukarı çarpmış olmanız lazım ifadeyi bozmamak için, biliyorsunuz. Bir de neyimiz var? Bölü tanjant bx'imiz var. Ben bunu da şu şekilde yazmak istiyorum. Çarpı limit x sıfıra giderken bx bölü tanjant bx. Ama bx de oldu yukarıda, o halde aşağıya bir bx koymam lazım. Şunların bir olduğunu, aynı şekilde bunun da bir olduğunu, yani ax bölü bx, oradan da x'ler gider, sonuç a bölü b'dir diyebilirim. Evet, birinci örneğimize bakarsanız ben e, bunu biraz önce öğrendiğimi uygulayabilmem için şu fx buranın aynı olması lazım. Yani iki x küp, o halde burayı iki x ile genişletmeliyim. Payı ve paydayı daha doğrusu çarpmalıyım ifadeyi bozmamak adına. Ve bu artık limit x sıfıra giderken iki x çarpı çarpımın limitini uyguluyorum. Tabii siz daha pratik bir şekilde artık bunları yapabilirsiniz. Aşağısı iki x küp. Ve şunun artık bir olduğunu biliyorum. X'i yerine koydum. sıfır çarpı iki çarpı sıfır, sıfır, sıfır çarpı birden sonuç sıfır olacaktır. Evet, ikinci örneğimiz yine şu şekilde. Sizler çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Önce x yerine sıfır koyalım. Tanjant sıfır, sıfır. Sin sıfır, sıfır. Bu da sıfır, sıfır artı sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O halde öğrendiğim özellikleri çok rahatlıkla uygulayabilirim. Toplamı, limit toplamı ayrıştırabiliyorduk. Şu şekilde yazabilirim. Niye elde etmeye çalışıyorduk? Bunu yaparken şunların aynı olması. O halde burayı üç bölü iki ile, burayı da üç bölü iki ile. Ha bundan sonra bunu bu şekilde değil, siz direkt üç bölü iki olduğunu pratik söyleyeceksiniz. Ama ben şimdi hadi bir daha göstereyim dedim. Bir kez daha ispat yaptık. O halde üç bölü iki çarpı limit x sıfıra giderken tanjant üç x bölü üç x, yani o da birdir. Yani buradan üç bölü iki geldiğini görmüş olacağız. Aynı mantıkla burası ikidir. Çünkü neden? Siz burayı iki ile çarpıp burayı da iki ile çarpacaksınız ve bir, iki gelecek. Bundan sonra direkt dört bölü iki yani iki gelecek. Toplamı cevap yedi bölü iki olacaktır.
Evet, son örneğimiz olsun bu videomuzda. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili karışık alıştırmalar yapacağız. Trigonometrik fonksiyonları içeren sıfır bölü sıfır belirsizliği olan. Evet, e, bu soruyu yine durdurdunuz. Sizler çözüyorsunuz. Size farkındaysanız hiç ben cos x'li vermedim. Bu arada sıfır yerine koyduğunuzda sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunu gördünüz. Belirsizlik varsa bunun kaldırılabildiğini de biliyorum. Limitinin olduğunu. Ama cos x'li vermedim dedim. Ne yapacağım? Sin x'i elde edeceğim diye düşünüyorum. Yarım açıdan da yapabilirsiniz. Tek bir yöntem yok ama ben burada e, yarım açıyı kullanmayacağım. Bu bana daha kolay geldi. Bunun eşleniği bir artı cos x ile çarpacağım payı ve paydayı. Niçin böyle yaptınız hocam derseniz, bunu çarptığınızda iki kare farkı yani bir eksi cos kare x olacak. Şöyle hatta direkt eşitini yazıyorum. O da sin kare x'tir. Bakın direkt sin x'i elde ettiğimi görüyorum. Bu durumda limit, hatta tekrar altı yazalım. E, x sıfıra giderken sin kare x'i de şöyle yazabilir miyim? Sin x bölü x. Bakın x kare var. Bunu da xx diye ayırdım. Aynı şekilde bir sin x bölü x ne kaldı? bir bölü bir artı cos x kaldı çarpım. Bakın şu şekilde ayırdım. Ve bunun da şu şekilde yazılabileceğini biliyorum. Limit, çarpımların limiti ayrı ayrı yazabiliyordum. Ve bunların hep bir olduğunu biliyorum. Burada da yerine koydum. Cos sıfır, bir, bir, bir daha iki. Yani cevabım bir bölü iki olacaktır. Evet, bir sonraki videomuzda alıştırmalarda görüşmek üzere.